Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün size 3-4 videodan oluşacak şekilde maske dikimini anlatacağım. Yuvarlak kalıp, telli, astarlı bir maske dikimi. Şimdi öncelikle tabii ki ben bunları kestim. Daha sonra başka bir zamanda kesim videosunu yayınlarız. Bakın bir baskı, Türk bayrağı baskısı yaptırdım. Ve şimdi birinci basmak. Bu ön yüz, bu astar. Poplin bir kumaş. Bu da mermer şah denilen bir tür astarlı kumaş. Hepsi bir pamukludur. Geliyorum. Yüzü yüzüne değecek şekilde kumaşı, ağzını, bakın yuvarlak kısmını koydum. Şimdi makineye yerleştiriyorum. Düz dikişle 1 santimden bunu baş ve sonda ileri geri yapmayı unutmuyorsunuz. Ve diktim. Açıyorum. Bakın. Şu şekilde. Çımasını, paylarını bir tarafa yatırarak, bakın payları bu tarafa yatırdım. Payları bir tarafa yatırarak 1 milimetrelik çımamı çekiyorum. Biz bu dikişe sanayide çıma diyoruz. İleri geri yapmayı, yani pekiştirme yapmayı unutmuyorsunuz. Evet, maskemin ön yüzü şu şekilde tamam. Bakın içine göçük bir halde duruyor şu anda, yuvarlakımsı. Bunu böyle önüme koyuyorum. Elime astarı alıyorum. Astarı aynı şekilde bir santimden astarı diktim. Bakın burada yine dikişim burada. Işıktan pek belli olmuyor ama evet, bir santimlik dikişimiz. Şimdi astarı ön yüze nasıl yerleştireceğim? Birazdan ikinci videoda onu göstereceğim.